Meryem neredeyiz? Neye biniyorsun? Aferin kızıma. Zıpla bakayım. Hop. Ama üstün aç, üstün açıldı. Ne yapıyormuş benim kızım? Ne yapıyormuş? Top havuzunda yüzüyor musun? Nasıl yüzülüyormuş? Toplara hoplat bakayım. Ha, kafandan at bakayım topları. Hadi tramboliden zıplayalım. Hadi hoplayalım. Şarkı söyle kendine. <laughs> Arkadaşlar, Meryem trambolide çok eğleniyor. Hop. Aa. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun Meryem? Ne yapıyorsun? Meryem burası neresi? Luna Park mı burası? Hadi bir, iki, üç bir de atla. Hop, aferin. <laughs> Topları böyle havaya at Meryem Şura. Böyle, evet topları böyle havaya at ama bana bakarak at. Aa, o patlamış. O patlamış, at onu. Aferin. Hoplat bakayım topları. Hoplat bakayım başından havalara at. Evet. Çok güzel. Sen havuza mı atlıyorsun öyle?
Evet.
Evet.
Daha önce düşmüştük, havuz beni boğmuş.
Evet, hop hop hoplarım şarkısını söyle bakayım bize.
Hiç, hiç korkmayın. Hiç, hiç korkmayın. Hop, hop, korkmayın. Çaplarımı yaptım çünkü trambolin var.
O yüzden şaplarımı da çıkardım.
Hayır hayır, çoraplarını çıkarma, ayağın kirlenir. Ayağın kirlenir.
Ama anne çilen oluyor. Çilen böyle burası.
Ama ayağın kirlenir.
Çilen var.
Kirlenir kirlenir. Zıplamaya geldik, çorabımızı çıkarmaya değil. Çabuk zıplayalım. Hadi zıplayalım, eğlenelim. Bak şarkı da çalıyor zaten. Yavaş yavaş. Bir, iki, üç, atla. <laughs> Acıdı mı?
Arkadaşlar şu anda ben... Nana.
Meryem bana bak.